Merhaba, ben Bart. Size şehrimize gelen diş perisini anlatmak istiyorum. Ama bu pek de sıradan bildiğiniz diş perisi değil. Normalde diş perileri çocukların düşen süt dişleri için gelir. Ancak bize gelen SCP perisi çocukların dişlerini kendi çekiyordu. Ne kadar ürkütücü olduğunu hayal edebiliyor musun? Ben hayal edebiliyorum. Çünkü neredeyse dişlerimi kaybediyordum. Neyse, sırayla anlatacağım. Şimdilik nereden başlayacağımı düşüneceğim. Ve siz de lütfen bu arada videoyu beğenip yorum yazın. Kim bilir, belki sizin şehrinizde de buna benzer anormallikler olmuştur. Küçük kız kardeşim Angie'nin doğum gününü kutlayacakken o bizim en tatlımızdı. Aksini söyleyemezsiniz. Angie benden daha küçüktü. Sadece 5 yaşındaydı. Ancak yaşına göre çok akıllıydı. Çocuklar ev inşa etmeyi benden çok daha biliyordu. Ona yapması için kocaman bir Lego seti verdim. Tüm oyuncak bebeklerinin yaptığı eve sığabilmesi için onu kocaman yapmayı hayal ediyordu. Angie hediyeden çok memnun kaldı. Ancak daha sonra bazı parçaların eksik ve kayıp olduğu ortaya çıktı. Bu yüzden doğum gününde çok mutsuzdu. Onu aldığım mağazaya gidip değiştirmeyi düşündüm ama ailem önce doğum günü kutlayalım sonra hallederiz dedi. Biz de öyle yaptık. Parti bittiğinde kız arkadaşlarının aileleri onları almaya geldi. Kızlardan birinin el çantası yere düştü ve içinden bizim kayıp Lego parçaları çıktı. Kız kardeşim şok oldu. Sara ile tartışmaya başladılar. Kız kardeşimin arkadaşı bunun yapanın kendisi olmadığını söyledi. Ama sonra itiraf etti. Onu kıskanmış ve böyle bir şey yapmış. Angie artık onunla arkadaş olmayacağını söyledi ve böylece gece bitti. Ertesi gün Sara'ya korkunç bir şey olduğunu duyduk. Gece birisi yanına gidip birkaç dişini çekmiş. Kız ölümüne korkmuş. Kanlı yastığı ve dişsiz ağzını hesaba katmazsanız genel olarak her şey yolundaymış. Sara'nın ailesi polise gitmiş. Öğle yemeğinden sonra Angie eve gözyaşları içinde geldi. Okulda Mark adında bir çocuk ona zorbalık etmiş. Ona çelme takmış ve düşürmüş. Ona gününü göstereceğimi söyledim. Ama Angie bunu kendi başına çözeceğini söyledi. Ertesi gün Mark okula gelmemiş. Çünkü gece onun da birkaç dişi birden çekilmiş. Bu durum öğrenci velilerini endişelendirmeye başlamıştı. Polis neden bu olayın sadece bu okulun öğrencilerine olduğunu araştırmaya başladı. Bir hafta sonra iki kız da aynı şeyi yaşadı ve artık annem Angie için endişelendi. Her şey sakinleşene kadar Angie'nin okula gitmemesine karar verildi. Hafta sonu Angie'yi bir kafeye götürüp dondurma yemeye karar verdim. Garson uzun süre bizimle ilgilenmedi. Angie sinirlenmeye başladı ve hamur gibi görünen bir şey çıkardı. Yoğurmaya başladı. Onun ne olduğunu sordum. Onu doğum gününde odada bulduğunu, birinin hediyesi olduğunu düşündüğünü söyledi. Onu almak istedim ama Angie izin vermedi. Yabancıların kendisine dokunmasından hoşlanmadığını söyledi. Kulağa tuhaf geliyordu. Israr etmedim. Sonra garson yanımıza geldi ve Angie, nereye gidiyorsun? Bir saattir burada oturuyoruz. Garson yan göze baktı ve Angie'nin siparişi çilekli dondurmayı masaya koydu. Küçük kız kardeşim çileden çıktı. Onu hiç böyle görmemiştim. Bu kafeye bir daha gelmeyeceğini haykırdı. Kalkıp gitti. Peşinden dışarı koştum. Senin sorunun ne Angie? Hiçbir şey. Garsonu mu koruyacaksın? O kız tam bir aptal. Öyle deme. Kafeye yeni geldik. Garip davranan sendin. Öyle mi? O zaman bir daha beni bir yere götürme. Harika. Artık götürmeyeceğim. Angie yine tuhaf hamuru çıkardı ve eliyle onu yoğurmaya başladı. Eve geldik ve yattık. Angie ile hiç konuşmadım.
Uykuya daldığım anda yüzümde garip bir hareket hissettim. Gözlerimi açtım ve gözleri olan canlı pense gibi bir şeyin yüzümde olduğunu gördüm. Ah! Diye bağırdım ve bir şey dilimi yakaladı. Nefesim kesildi ve ön dişlerimi kavrayıp onları çekiştirmeye başladı. Çok acı vericiydi ama hareket bile edemiyordum çünkü ellerim Angie'de gördüğüm hamurun aynısıyla bağlıydı. Sonunda büyük zorbalıklarla kurtulmayı başardım. Dişimi gevşetti ancak çekmeyi başaramadı ve sonra uzaklaşarak gitti. Her yerim ter içinde Angie'nin odasına koştum ama hiçbir yerde hamuru bulamadım ve kafamda bazı düşünceler belirdi. Sabah dişlerimi kontrol ettirmek için doktora gittim. Ne oldu diye sordu. İnanmayacağını söyledim ama yine de anlattım. Doktor aniden doğruldu. Bana inandığını söyledi ve doktor önlüğünün oradan logolu tişörtünü gördüm. Sen kimsin? CSP organizasyonuna çalışıyorum ve şu anda SCP 2002'yi veya diş perisini arıyoruz. Hamur gibi mi görünüyor? Evet, bu doğru. Kız kardeşim de var. Bu nesne insan zihnini yönlendiriyor. İnsan kemiklerine ihtiyacı var ve dişlerin bu işi göreceğini biliyor. Bu nesneler çok zekidir. Ancak harekete geçmek için insanlarla duygularını uyandırmaları gerekir. Örneğin saldırganlık. Sonra Angie'nin son zamanlarda kendinde olmadığını hatırladım. Görünüşe göre CSP perisi onu bir araç olarak barınacak bir vücut olarak seçmiş. Ufak bir kız çocuğunun elindeki hamurdan kimse şüphe etmeyecekti ne de olsa. CSP bir hedef seçer, yerleştiği vücutta saldırganlığa neden olur ve böylece düşmanı taramayı başarır ve geceleri evlerine gizlice girip dişlerini çıkarır. Sonra onları toparlar ve bir şeyler inşa eder. Doktor pek bir şey anlatmadı. Beni ofisinde uyuttu ve uyandığımda çoktan akşam olmuştu. Ve koştuğumda Angie'nin evde olmadığını, odanın ortasında birleştirilmiş Legosu'nun olduğunu gördüm. Ailem bir toplantıdaydı ve o yüzden onları aramadım. Odasında SCP 2002'yi aramaya başladım ve Lego eve takılıp düştüm. Oh hayır, dişler, insan dişleri. Paniklemeye başladım, yani tüm bunlar doğruydu. Kız kardeşimi ve o doktoru nerede bulacağımı bilmiyordum. Bu yüzden en azından bir şeyler bulmak için dişçiye gittim. Ama ofise girer girmez telefon çaldı. Ahizeyi aldım ve oradan bir ses. Kız kardeşim bizimle. Güvende ve iyi. Adrese gel, dedi. Adresi bana yazdırdılar ve oraya koştum. CSP işareti olan üniformalı bir takım insan gördüm. Angie beni gördü ama gelmedi. Agresif davranıyordu. Boynunda bir CSP nesnesi vardı. Boynuna yapışmıştı ve görevliler yardım edebilecek tek kişinin ben olduğumu söylediler. Ama nasıl diye sordum. Sonra ne yapmam gerektiğini söylediler. SCP 2002'nin saldırganlıkla dolu olduğu ortaya çıktı ve eğer nesne pes etmezse sadece başka bir kişiyi arar ve onda etkilermiş. Angie'nin yanına gittim. Yere onun yanına oturdum ve konuşmaya başladım. Bu sırada örgütün çalışanları uzaklaştı. Angie'nin en sevdiği sakızı cebinden çıkardım. Sakızı şişirmeye çalıştığı zamanı hatırlıyor musun? Sen yapamıyordun ve ben sana nasıl yapıldığını göstermeye karar vermiştim. Baloncum o kadar büyüktü ki patladığında sakız ağzından uçtu ve saçıma yapıştı. Ve sen bana yardım ettin ve kahküllerimi kestin.
Ve bir ay boyunca şapka taktım. Çünkü Bayan Janet'a benziyordum. Angie hafifçe gülümsedi. Hikayeler anlatmaya, sohbet etmeye devam ettim. Sonunda Angie bu anılara kahkahalarla gülüyordu. CSP Peris'in rahatsız olduğunu fark ettim ve ondan giderek daha fazla ayrılmaya başladı. Ve sonra bam yere düştü. Bu sırada CSP bir taşıyıcı aramak için bir yerde sürünürken kız kardeşimi yakaladım ve kaçtım. Ardından çalışanlardan biri hamura gaz sıkmaya başladı. Propan gazı Peri'yi etkisiz hale getiriyordu. Gaz ortamında CSP bir süre hareketsiz kaldı. Onu bir penseyle tuttular ve aynı gazla dolu bir kavanoza koydular. Oradaki çalışanlar hemen siyah arabalarına bindiler. Angie'ye bir şeker verildi. Şekerde sakinleştirici vardı. Hemen uykuya daldı. Daha sonra doktor yanıma geldi ve dişlerimin tedavisinin tamamlanan gerektiğini söyledi. Onu aramam için bana bir kartvizit verdi. Eve gittik. Ailem hiçbir şeyi öğrenmedi. Bu konuda sessiz kalmanın daha iyi olduğunu anladım. Bu yüzden her şeyi bir sır olarak sakladım. Dişleri bir torbaya koyup çöpe attım. O gün doktora gitmem gerekliydi. Onun hafızamı sileceğini tahmin ediyordum. O yüzden gitmek istemedim. Ama tam dişleri attığım anda çöpten bir hışırtı geldi. Biraz daha yaklaştım ve oradan bir şey fırladı. Sıçan gibiydi ama sıradan bir sıçan değil. İnanılmaz bir hızla üstüme atladı ve beni ısırdı. Sonra da kaçtı. Bacaklarım kanamaya başladı. Kanı durdurdum ama sonra kendimi garip hissettim. Annem dışarı çıktı, çöpe atıp atmadığımı sordu. Ve çok sinirlendim. Çöpünü kendin at diye bağırdım. Sonra babam oraya girdi. Anneme bağırmaya hakkım olmadığını söyledi ve telefonumu alarak beni cezalandırdı. Doktora gitmedim ve yattım. Gece yarısı terledim. Su içmeye gittim ve annemle babamı yatak odasının önünde geçerken onları uyurken gördüm. Nasıl olduğunu bilmiyorum ama otomatik olarak penseyi aldım ve yatak odalarına girdim. O anda tek düşündüğüm şey dişlerdi. Videoyu beğendiyseniz beğenin ve yorum yazın. Abone olmayı unutmayın.